Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muckoff. Bugün sizlerle top lane'de Darius oynayacağız.
Sağlık doktorluk için en iyi.
<laughs> Darius Mundo oynayacağız arkadaşlar.
Orada herkes hasta.
Karşımızda Darius var. Mid'de Kayle vs Zed, botta Caitlyn Alistar vs Kai'Sa Nautilus ve ormanda Nunu ile Jayce olacak. Oo, nasıl gözüktün sen?
Merhaba hasta. Fazla uzun sendromu var sizde.
Bu ne kanka? <laughs> Bu neyin nesiydi şimdi?
Mundo hep söyler. Yanlış tedavi diye bir şey yok.
Ah lan, dodge atsaydı iyiydi. Erken 2 olacak bizden. O yüzden salacağız lavuğu. Takılsın kendi halinde. Bizim için hiç önemli değil.
Günde 2 kere al.
E ile çekemiyor da zaten. Bayağı kötü bir Darius oyuncusu ama anlaşılan o belli.
Mundo bunu neden mi yapıyor? Halk için tabii.
Şöyle kafana ye kanka. Ben seni fena motor edeceğim ya.
Bugün nasılız?
Sen şimdi base mi gideceksin? Farmda da öndeyim senden. Ne yapacağız?
Oo, diğer doktorlar nerede? Aa, morgdalar.
Ha tamam. Gözüktü adam. Bayağı heyecanlı ya Darius. Aşırı heyecanlı hem de. Al oğlum şunu bir kafana.
Gıdıkladı.
Gerçek güce tanıklık et.
Derhal 100.000 milyon damla iyileştirme suyu.
Öldüm lan yine de. İnanılmaz ya. Hem flash'ı hem hayaleti yok bro.
Bir rakip katledildi.
Ay, sanki Mundo bir anda
Ben de TP avantajı var, o yüzden Word. Bak işte ya. Zaten ölecek olanı alsana, bir de XP'mi bölüyorsun şu an. Bu arada ilk kill'i vermemin hiçbir önemi yok arkadaşlar.
Ellerimle başladı.
Hiçbir önemi yok cidden. Hiç önemli değil. Bu oyun bizde. Koridor zaten bizde. Bak şu büyük minyonu keseceklerken bir anda vazgeçtiler. İnanılmaz ya.
Uslu hastalara şeker.
Yazıklar olsun bu farmlara.
Yok yok. Satın.
Ben de 6 olacağım ama büyü alamıyorum.
Oo, yeni hasta.
Takımından biri katledildi.
12 dikiş.
Bir rakip katledildi.
Bahsettiğim mevzu bu arkadaşlar işte.
Hadi bakalım. Oyunu oynayabiliyorsan. <laughs> Base mi atmaya çalışacaksın sen? At bakalım hadi.
Al bakalım.
Farmları bana geliyor. Hiçbir şey yapamayacak. Burada bir wave farm kaybettireceğim adama. Ben TP gelene kadar base atmayı da düşünmüyorum. Zaten item de bitmiyor. Arkadaşlar Darius'un koridorda kill alması lazım ama benim öyle bir şeyim yok. Ben can kastıkça güçlenen bir şampiyonum. O yüzden benim işime geliyor bu sadece farmlama durumu. <laughs> Adam hiçbir şey tutturamıyor bize, ne Q ne E. Şöyle bir SS'imizi verelim.
Aha, ona.
Geri geldi adam. İtem avantajı var 1K'lık. O yüzden artizlenmiyorum. Level'da öndeyiz bu arada. Daha yeni 7 oldu. Ben 7'nin yarısına geleceğim neredeyse.
Papucu yarım.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
İyileştirme suyu.
Bir rakibi katlettin.
Gayet güzel hocam. Bura böyle kalsın. Benim TP var ne de olsa. Hala bir de burayı donduracağım arkadaşlar. Adam gelmese de bu arada zaten base atıp item aldıktan sonra yine kesecektim adamı, öyle söyleyeyim. Şimdi Warmog'un bitmesine kaç gold var? Bir 700 gold daha var. Ama o base'e atacağız arkadaşlar. Bu kadarı abartı artık. Ultimiz de yok. Adamın ultisi var. Flash'ı var.
Kesiyor.
Benim flash'ım yok. Şöyle bir kere daha dondurduk.
Gemine bay bırakışı.
Şimdi base vakti. Ama büyüyü de kaçırmaysam mı ya? Neyse veriyorum büyüyü. <laughs> Vazgeçiyorum tempo için. Orada mevzular var.
Tıp fakültesi?
Şöyle bir kurtçuklara yardıma gidelim de.
Evet, Mundo herhalde oraya gitti.
Sen aldın, ben geri gidiyorum. Ne olur ne olmaz diye adamın yanında bulunduk. Plate verdik bunun karşılığında. Darius küsmüş sanırım. Kendi jungle'ına.
Ex röntgenler iyi.
Bir rakip katledildi.
Şimdi burada bu pembeyi keseceğim.
Röntgen görsem böyle derdim.
Bu şu demek, Jayce bir daha hiç gelmeyecek bize. Adam tilt olduğuna eminim. Hydra aldı. Her zaman lane push'u bize gelecek.
Bir rakip katledildi.
Şöyle bir Q fırlatsak kafasına.
Ani, nani, nani.
Of, 291 tek Q. Darius burada.
Elektrik göbeğine iyi gelir.
Slow'u verdim. Flash attı. Zed neredeydi abi? Zed nasıl kaçtı bunların arasından acaba?
Bak bir burun, bir de satırla.
Arkadaşlar lane'i buraya kilitleyeceğim. Bu adam ne plate alabilecek ne de kafasına göre böyle nasıl diyeyim hasar alacak. Ama bu kadar farm varken dalamıyoruz tabi.
Bir rakip katledildi.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Eşek. Böyle hata yapacak sonra sıkılınca.
Takımından biri katledildi.
Şu plate'i de kaçırttırdık adama, gayet güzel.
Bir rakibi katlettin.
Ultiyi canınız ne kadar azken basarsanız o kadar sizin için tatlı olur dostlarım.
Mundo eski ofisi özlüyor. Duvarları yastıklı olandı.
Orada çok farm olması şöyle bir dezavantaj oluyor işte adama. Bu arada görevi tamamlanmadı değil mi? Aynen. Daha yeni doğdu. Bir tane plate alınır. Şöyle bir dezavantaj sağlıyor. Adı nedir onun?
Seriye bağladı.
Güzel, tahribi de kullandık.
Testere kullanımı için burada.
Q'larımızı fırlatamıyoruz arkadaşlar. Adamın farmlarına çarpıp duruyor.
Seriye bağladı.
Takımımız da winliyor. Bu kadar basit ya. Şunu top lane'lerim yapamıyor abi.
Mundo'ya tıbbi malzeme lazım.
Ağır ağır kaybediyor. Yani ne zaman koridor kazanacaklarını, ne zaman kaybedeceklerini asla bilmiyor adamlar. Oh, atikliğimiz de bitti. Gayet güzel. Şimdi Warmog bitiriyoruz. Bu Warmog bizim hem lane'de kalmamızı sağlıyor hem de 1000 can veriyor.
27 farklı tıp diplomasına sahip Mundo her derdinize deva olacak.
Dolayısıyla adam bizi kesemiyor. Yani ultisi gerçek hasar vurduğu için gerçek hasara karşı zırh veya büyü direnci değil can kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü zaten gerçek hasar vuruyor adam. Anladın mı? Hani sen 500 zırh da vursan o adam gerçek hasar demek zırhı önemsemiyorum demek yani.
Buraya kadar.
Doktorculuk zor.
Veya zırhı büyü direncini.
Hep çığlık, habire çığlık.
1000 vuracaksa 1000 vuruyor. 500 vuracaksa 500 vuruyor.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi saygı duyan taraf o oldu. Farkında mısınız? Öyle kafasına göre
Mundo tedavi.
artistlenemiyor. Oyun başı ne yapıyordu? Artist artist üzerimize yürüyor değil mi? <laughs> Oy. <laughs>
Geçmeyen ağrıların çaresi mi? Yeni ağrılar. Bir tütün.
Kaç kişi geldiniz la kanka? Şu Dari'nin hayaleti işaretleyelim.
Aman doktor, canım cicim doktor. Şu çok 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 yazı.
Bir rakip katledildi.
Farmlarıma da çökmeseydi iyiydi. Orada bu arada Nautilus'a dodge atmasam muhtemelen %100 ölüydük arkadaşlar. Hem muhtemelen hem %100 diyorum ya. Bendeki de.
Mundo'nun canı hiç yan.
Burada çok şımarıklık yapıyor şu an bu.
Mundo çok iyi doktor.
Yani Darius'un geleceği belli ya kanka.
Testere. Günde 2 kere al.
Yani abartmaya gerek yoktu.
Mundo'nun beyin makasını gören oldu mu?
Mesela adamın ultisi var, benim yok falan. Q'sunu dış çemberden yemedik. O yüzden iyi oldu.
Temiz.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Kankam bu kadar yardıma ihtiyacım yok ya benim. Sen ne zannediyorsun bizi bilmiyorum ama. Güzel oldu. Bir kez daha kestik. Şimdi first tower alınmış mı? Alınmış ya, tüh. Lan top'ta Mundo oynayıp dursak mı ya sizce? Ne yapsak?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vallahi akabiliriz ha.
Al bakalım. Mundo iyi doktor.
Ama güven banlamak lazım her maç o zaman. Burası base. 3000 gold. Pusu yemişiz.
Günde 2 kere al.
<laughs> Oğlum ya. Bunlara yetişsek 10 numara olur şu an.
Derhal 100.000 milyon damla iyileştirme suyu.
Aman vermiyor.
Güzel.
Elimden geleni.
Bir rakip katledildi.
Güzel, onun da ölmesi iyi oldu.
Kendini aştı. 2'de 2.
<laughs> Ne oluyor oğlum burada?
Takımından biri katledildi.
Ben topa gidiyorum arkadaşlar.
Bir kemik testeresi ve hayat
Oh oh oh. Oradan bir de plate kazanıyoruz. Jayce de öldü. Güzel. Ya FF vermeleri lazım bence. FF olan bir maç. Çok rahat. Ha ben daha çelik yüreklerimi kasmaya bile başlamadım. Öyle söyleyeyim. Şu tapa bir vuralım da hazır fırsat varken.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Of abi çok güzel hissettiriyor ya şunlara vurmak.
ve şeker. Yok yok.
O Q nasıl kaçtı lan?
Satın. Beyin
Selamun aleyküm kardeşim. Kimsen var mı ya? Ben en kötü şey alayım geçeyim. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum o neymiş lan öyle? İyi demek çıkarıyorlar. Neyse bende Warmog var.
Helal lan sana. Ultin olmasa patladıydık ama. Oğlum farmlarıma çökmeyin bak, satarım maçı ha. Evet, bir FF daha. Ölmüyoruz, öldürüyoruz. Daha çelik yürek kasacaktık. Güzel. Honor, honor, honor. Sana honor yok farmları çaldığın için, yazıklar olsun. Most damage bizde. Bak bak bak. AD carry honor attık, o bizi atmadı diyecektim, o da atmış, tamam. Takımda tek Sevil veya Kyle mı çıktı? <laughs> Farmlarımı çalmasa verirdim bu arada. Hem 2 kill aldı hem de bir de farmlara çöktü. Her neyse arkadaşlar. Elo Zümrüt Elo'ydu. Bu videoda böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ha, alınan hasarı gösterdik mi? Alınan hasar 21K'da alınan hasar vurmuşuz. Vurmuşuz. Bu şekilde toplam hasarda gözüktüğü gibi. Kendinize çok iyi bakın. Top Lane Mundo çok güçlü. Hoşçakalın. Bay bay.